Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Ataberk Doğan ve Reynmen dramasını inceleyeceğiz ve bunun hakkındaki bazı yorumlarımı sizlere sunmaya çalışacağım. Özellikle dramanın başlangıcı gerçekten çok ilginç bir yerden başlıyor. Çünkü tüm Türkiye'nin üzüldüğü bir motorcudan böyle bir olaya gelmesi cidden can sıkıcı. Sizlerin de daha fazla kafası karışmadan ben sizlere bir olayı özet geçeyim. Bildiğiniz gibi motorcu Deniz Servan geçen günlerde maalesef ki hayatını kaybetti ve kendisinin ürettiği içerikler de bildiğiniz gibi hız üzerineydi. Kendisi aralardan derelerden giderek üç yüz üç yüz elli hızlara çıkıyordu ve sanki hayatını hiçe sayarmışçasına motor sürüyordu. Özellikle Türkiye'de motor sürmek gerçekten çok zor. Özellikle de ben bunu kendimden biliyorum. Ben de yıllarca motor kullandım Türkiye'de ve özellikle Türkiye gibi bir ülkede hız tutkunu olmak gerçekten çok saçma bir şey. Genel olarak zaten hız tutkunu olmak saçma bir şey. Orası ayrı bir konu. Fakat Türkiye gibi ülkelerde bu tarz hızlar yapmak zaten ayrı bir saçmalık. Çünkü her an önünüze birisi atlayabilir, birisi sinyal vermeden önünüze kırabilir vesaire vesaire. Zaten bunların birçok örnekleri de ülkemizde maalesef ki yaşandı ve yaşanmaya da devam edecek. O yüzden Türkiye'de altınıza binlik bir motor alıp üç yüz üç yüz ellili hızlara çıkmak gerçekten akıl kârı bir şey değil. Zaten belediye çukurları dediğimiz çukurlar artık her yerde var. Ve aynı zamanda zeminin kötü olması, havanın kötü olması veya farklı etkenlerden dolayı sen zaten kaza yapabilirsin bu hızlarda. Ve sen bu hızlarda kaza yaptığın an hiçbir şekilde maalesef ki geri dönüşün olmuyor. Şimdi bu olaydan dramaya nasıl bağlayacağımı merak ediyorsunuz. Ataberk Doğan Deniz Servan'a başsağlığı dilemek için şöyle bir post atıyor. Ve postunda Allah rahmet eylesin, yayınlarda kesitlere her karşıma çıktığında Allah seni ailene bağışlasın ama sonunu iyi görmüyorum diyordum. Tıra çarpmış galiba. Bu tarz bir post attıktan sonra Reynmen de buna hemen cevap veriyor. Böyle başsağlığı mı dilenir kardeşim? E ne yapalım, sonunu iyi görmüyorum dediğin için seni kahin mi ilan edelim gibi bir şey söylüyor. Ve bundan sonra Ataberk Doğan ona cevap veriyor ve daha sonrasında da Reynmen ona bir cevap veriyor. Bundan sonraki cevaplar birazdan değineceğim fakat olayın bu anki kısmına kadar bir yorumlarımı yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle bu olayda Ataberk Doğan'ın başsağlığı dileme şekli bence bayağı bir garip. Kendisi bir farkındalık yaratmaya çalışıyor. İzleyicilerin, takipçilerinin hız yapmamasını ve genç yaşta ailelerinin üzülmemesini istiyor çok doğal olarak. Fakat bunu bence kesinlikle yanlış zamanda söylemiş. Özellikle Deniz Servan'a başsağlığı dilerken bunu da aynı çerçeve içerisinde söylemesi bence hiç doğru bir şey değil. Çünkü sanki adamın ölümünü örnekleme ile gösteriyormuş gibi olmuş burada. Ya da belki de niyeti buydu, o kadarını bilemem. Fakat en azından bu postta adam akıllı başsağlığı dileseydi, sonraki başka bir yayınında bu konu üzerinde tekrar durarak gençleri uyarsaydı bence daha güzel olurdu. Özellikle böyle acılı bir günde Deniz Servan'ın ailesi olduğunu hayal edin. Yani gerçekten iyi bir başsağlığı dileme şekli değil gibi. Yani sonuçta artık adam ölüp gitmiş. Bu adam üzerinden tabii ki de gençlerimiz ders çıkartmalı fakat en azından adamın öldüğü gün bu paylaşım yapılmamalı. Ataberk Doğan için olan kısım buydu. Fakat işin asıl kısmı bence Reynmen'de başlıyor çünkü kendisi bayağı bir boş yapmış. Yani kendisi sadece bu başsağlığı kısmını eleştirip geçseydi gerçekten bu videoyu yapmayacaktım. Fakat kendisinin daha sonrasında yaptığı açıklamalar, şu anki yaptığı açıklamalar falan harbiden rezalet ya. Şimdi öncelikle Reynmen'in yazdığı birinci şeyi zaten daha demin sizlere okudum. Fakat ben burada birçok yanlış görüyorum. Öncelikle Ataberk Doğan kendini kahin falan ilan etmiyor ki. Zaten Ataberk Doğan'ın da burada yanlışları var. Fakat Ataberk Doğan burada kahin olmak için değil, gençleri uyarmak için böyle bir açıklama yapmış ve gençlerin de bu hız tutkusuna yönelmemesini istiyor çok doğal olarak. Ataberk'in yazdığı şeyden sonra Reynmen bir şey daha yazıyor. Her hız yapan ölecek temalı başsağlığın motorla ilgilenenleri hızdan alıkoysun isterken aynı zamanda motor bomboş bir şey algısı yaratıyor. Öyle ya da böyle kendini bilmez trafikteki bir aptal yüzünden de ölebilirsin. Ölen kardeşimizin belki de bir tırcının dikkatsizliği yüzünden ölüp ölmediğini bilmiyoruz. Sen ben biliyordum zaten derken tüm bunları meşrulaştırıyorsun. Şimdi öncelikle Deniz Servan olayına tekrardan gelmek istiyorum. Ben Deniz Servan'ın vefat ettiği videoyu bir arkadaşım aracılığıyla izlemeyi başardım. Videoda Deniz Servan'ın dikkati dağılmış gibi gözüküyor ve tırcıya aniden arkadan çarparak vefat ediyor. Yani en azından Deniz Servan'ın vefatında tırcının bir suçu yokmuş gibi gözüküyor. İzlediğim video ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama arkadaşımın bana gösterdiği videoda tırcının bir suçu yoktu. Ve aynı zamanda Reynmen'in anlamadığı bir şey var. Hız tutkusunun sonucu zaten ölümdür. Sen motoru Türkiye gibi bir ülkede düzgün kullanmazsan veya genel olarak motor gibi tehlikeli bir aracı hız tutkusu ile kullanırsan cidden sonun ölümdür arkadaşlar. Bunun kesinlikle hiçbir kaçarı yok. Örnek verecek olsam şehir içerisinde kırk elli ile gitmek yerine yetmiş seksen ile giderseniz ve yetmiş seksen ile motorda bir kaza yaparsanız gerçekten ölme ihtimaliniz arabadan ziyade yirmi kat falan fazladır. Yani anlayacağınız motor gerçekten tehlikeli bir alet ve bu tehlikeli bir aleti güzel kullanmanız gerekiyor. Eğer sizler trafik kurallarına uymazsanız, fazla hız yapıp kuralları çiğnerseniz sonrasında gerçekten ölüm ile burun buruna gelebilirsiniz. Aslında Ataberk Doğan da dolaylı olarak bunu söylemeye çalışıyor. Fakat Reynmen olayı çok farklı yerlere çekmiş. Açıklamasında sanki Deniz Servan'ı değil de motor camiasını savunmuş. Tüm motor kullananları savunmuş gibi bir açıklama yapmış. Zaten motor kullanan insanlar da biliyor ki her yola çıktıklarında hız yapsalar, üç yüz üç yüz ellili hızlara varsalar illa bir gün öleceklerini onlar da biliyorlar. Ve zaten Ataberk Doğan da açıklamasında motorculara boş herifler dememiş ki. Böyle bir şey de ima etmeye çalışmamış zaten. Motoru adam akıllı keyifli bir şekilde kullanırsan zaten yıllarca, on yıllarca keyifli bir şekilde motor sürebilirsin. Fakat hız tutkusu gerçekten hiç sağlıklı bir şey değil. Ataberk Doğan da zaten bunu ima etmeye çalışıyordur diye düşünüyorum. Zaten motorculara herhangi bir şekilde salladığını görmedim. Fakat kendisinin açıklaması da birazcık yanlış zamanda olmuş diyebilirim. Benim fikirlerim bu olay nezdinde bu kadardı. Fakat sizlerin de içinde tuttuğu fikirler olduğuna eminim. O yüzden bu fikirlerinizi yorumlar kısmına yazıp tartışabiliriz. Ve aynı zamanda şu aralar motive olmam için bu videoya like atıp yorum yazıp etkileşim verirseniz cidden çok mutlu olurum. Hala kullanmadığınız hype puanları falan varsa da bu videoya hype atarsanız cidden çok güzel olur. O zaman sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.